Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size birliktelik ve bağlantı hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle biri size bağlantı isteği yolladığında nereden nasıl gözükür? Öncelikle onu göstermek istiyorum. Zil kısmı var, arkadaşlık isteği kısmı. Oraya tıklıyorsunuz ve burada bağlantı isteği zaten gözüküyor. Burada zaten arkadaşlık istekleri mevcut. Şimdi bağlantı isteğini isterseniz yok sayabilirsiniz, isterseniz kabul edebilirsiniz. Şu an ben yok sayacağım ve ben de bu kişiye tekrardan istek yollayacağım. Şimdi yok say diyorum. İsterseniz de böyle bağlantı isteğini reddedebilirsiniz. Şimdi bağlantı kısmı kalp şeklinde. Kalbe tıklıyoruz. Şimdi bağlantı nasıl yollanır? Arkadaşınla birlikteliğini yükseltmek için BP veya hediye gönder veya oyunda takım kur diyor. 100 puanınız olduğunda, yani 100 puanınız olduğunda bağlantı isteği yollayabiliyorsunuz. Şu an benim Mexaniki fanla 301 birlikteliğim var. Şimdi ben de ona bağlantı isteği yollayabiliyorum. Sevdalıya 1, kankaya 5, can dostuna 5 ve kardeşe 5 kişi ekleyebiliyorsunuz. Benim kardeş kategorim boşmuş. Tamam diyorum ve o kişiye yolladım ben de. Onun de aynı şekilde bakalım. Evet. Ona da bağlantı isteği aynı şekilde arkadaşlık isteği, yani zil kısmında çıktı. Şimdi o da bir yok saysın. Ve yok saydığında hemen sizin sayfanıza yansıtılıyor. Şimdi tekrardan istek yollayacağım o kişiye. Kabul et şimdi. Kabul etti. Ve şu an sayfamızda o kişi gözüküyor. Şimdi kardeş olarak gözüküyor. Şimdi ben bu kişiyle bağlantımı sildiğimde, ilişkiyi sildiği dediğimde daha doğrusu, bağlantınız kesildiğinde bu oyuncuyla 7 gün boyunca tekrar bağlantı kuramazsınız. Bağlantıyı kes diyor. Ben bu kişiyi şimdi şöyle göstereyim, işte sildim. Şimdi sildiğimde bağlantı isteği tekrardan yollayamıyorum. Bakın ne diyor, ayrıldıktan 7 gün sonra bağlantı isteği gönderilemez. Şimdi birazdan listemden de kaybolacak o. Birkaç dakika sonra o yansır. Birkaç dakika sonra bu kişi gözükmeyecek bağlantı listemde. 7 gün sonra tekrardan o kişiyle bağlantı kurabilirsiniz. Bağlantı, yani ilişkiyi sildikten sonra puanlarınız sıfırlanmıyor. Eskiden sıfırlanıyordu ve günlük puan kazanma sınırı yoktu. Yani birliktelik puanı kazanma sınırı yoktu. Şimdi sınır getirildi. Ancak birlikteliği, ilişkiyi sildiğinizde puanınız sıfırlanmıyor. Şimdi ben tekrardan 7 gün sonra Mexaniki fan'a istek yollayabilirim ve puanımız aynı 301 şeklinde duracak. Şimdi bağlantı kısmına geliyoruz. Kurallara geçelim. Birliktelik sistemi. Bir birliktelik hakkında birliktelik yalnızca oyun arkadaşları için geçerlidir. Diğer platformdan arkadaşlarla BP göndererek veya takım kurarak etkileşime geçtiğinde oyuncular otomatik olarak oyun arkadaşlarına eklenir. Oyun arkadaşı listenin dolu olması yeterlidir. 200'den fazla arkadaşın olamaz. 2. Birliktelik puanını arttırma. Arkadaşlarla olan birlikteliğini şunlar arttırır. Grup içinde beraber maç tamamlarsanız 6 puan. Aynı ekipteyken grup içinde beraber 8 puan. BP topla 2 puan. Toplamda bir günde en fazla 35 puan kazanabiliyormuşsunuz. Ne diyor? İhtimal ayrıntıları.
Bir arkadaşla günlük en yüksek birliktelik artışı 35 puandır. En eski ilk bağlantı sistemi geldiğinde günlük sınır yoktu. Popülerlik yolluyordun, BP yolluyordun, ekip kuruyordun. Hemen hemen 100-200 birliktelik falan kazanabiliyordunuz. Sonradan 40 puan oldu bu. Şimdi 35 puana indirilmiş. Peki partnerlik isteği nasıl atılır? Şimdi bağlantıyı mevcut kısmından atıyorsunuz. Yani kardeş, kanka, sevdalı gibi şeyleri buradan belirliyorsunuz. O kişiye istek atıyorsunuz. Ben şu an bağlantı isteği gönderemiyorum o kişiye. Şimdi burada da dediğim gibi ilişkiyi sil kısmından o kişiyle bağlantınızı koparıyorsunuz. Tekrar 7 gün sonra aynı şekilde bağlantınızı tekrar kurabilirsiniz. Bağlantınızı sildiğinizde puanlarınız sıfırlanmıyor. Partner kısmına geliyoruz. Şimdi partnerlik isteği. Şimdi ben Mexaniki falan bağlantı isteği, yani bağlantım olmadığı için partnerlik atamam. Şimdi bir de partnerlik kuralları olarak puan sistemi var. Eskiden puan sistemi 1000'di sanırım. Şimdi 400 puan. Bir arkadaşınla birlikte ne diyor? 400 puan birlikteliğine ulaştıktan sonra partner olmak için başvuru yapabilirsin. Partner olduktan sonra birbirinizin kişisel alanında avatarlarınız gösterilir diyor. Şimdi herhangi bir, yani daha doğrusu herhangi birinin bir profiline girelim. Buna girelim. Umarım yanında biri vardır. Tek kişiye denk geldik, iyi mi? Sende var mı bari? Evet. Partnerlik bu şekilde gözüküyor. Şimdi oyuna yeni başlayanlar için göstermek istedim. Yani sizin profilinizde iki kişi yan yana dikiliyor. Şimdi partner kısmına geliyoruz. Şimdi partner kısmında 400 birlikteliğiniz olduktan sonra üstte size partnerlik isteği atabileceğiniz kişileri sıralıyor. Bende kim var? Mekanik, K1, İklima, Perfect var. Şimdi puanlara bakalım. 2290, işte 1899 gibi. İşte bağlantı kısmına geliyoruz. Bakın 400 puanlık hiçbir bağlantım yok benim. Toplamda 4 kişiye ben partnerlik isteği atabiliyorum. Şimdi mesela ben bu kişiye partnerlik isteğini attım. Ama yanlışlıkla attım değil mi? Hemen geri çek kısmından o kişiye partnerlik isteğinizi geri çekiyorsunuz. Bu kişinin de partnerlik isteği aynı şekilde zil kısmında gözüküyor. Kabul ettiğinde 1000 birlikteliğe ulaştığınızda partner geliyor. Yani partner ünvanı geliyor daha doğrusu. Atıyorum sevdalı mekanik. Atıyorum can dostu Keyvan, can dostu İklima gibi. Ancak o kişiyle partnerliğinizi sildiğinizde ünvan kaldırılıyor. Yani siz o kişiyle partnerliğinizi sildiğinizde ünvan da gidiyor. Şimdi 2000 birliktelik pozu var. Yani özel partner pozu. 2000, 2500, 3000. Kısaca Size bağlantı isteği geldiğinde istek listesi yani arkadaş isteği kısmında gözüküyor. Mevcut kısma geliyorsunuz. Burada 100 puanınız olduğunda bağlantı isteği atıyorsunuz. Bağlantınızı burada ilişkiyi sil kısmından siliyorsunuz. 7 gün boyunca tekrar bağlantı kuramıyorsunuz. Puanlarınız silinmiyor. Bir günde 35 puan kazanıyorsunuz. Partner kısmına 400 puanınız olunca bağlantı atabiliyorsunuz. Yani bağlantı isteği, yani partnerlik isteği atabiliyorsunuz. Bir de siz dediğim gibi partnerlik olarak o kişiyi kaldırdığınızda ünvan ve pozlarınız gidiyor. Ancak puanlarınız burada da sıfırlanmıyor. Bir de yanlış bilmiyorsam şimdi mekanik uzun zamandır oyuna girmiyor. Mexaniki Fan'da da ne derler? Şimdi puanımız yetmiyor. Partnerlik kısmını deneyemedim. Sen bu kişiyi partnerlikten kaldırdığında 7 gün kuralı yok. Tekrardan birkaç dakika sonra hemen ekleyebiliyorsun geri tekrar partner olarak. Yani 7 gün bekleme kuralı sadece bağlantı için geçerli. Partnerlik için geçerli değil. Bir de partner nasıl silinir? Şimdi partner kısmına geldiğinde mesela atıyorum ben de mekanik ekli değil mi? Mekanik daha büyük bir şekilde gözüküyor burada. Tam bu sayfayı kaplıyor. Mekanik kısmında da aynı şekilde böyle 3 çizgi gözüküyor. Orada partnerliği yani ilişkiyi sil çıkıyor. O şekilde siliyorsunuz. Zaten ben kanalımda olabildiğince birliktelik ve bu bağlantı hakkında birçok video çektim. Oradan da göz atabilirsiniz. Oyuncu nasıl engellenir? Kanalımda tanıttım. Oyuncu yani partner nasıl silinir ondan da bahsettim. Eskiden birliktelik hakkında değişik değişik kurallar vardı. Her güncellemede lobi dizaynı değişiyor ve kurallar değiştiği için ben de yeniden çekmek istedim. Videoda biraz konuşma bozukluklarım var. Fark ettim. Şimdiden kusura bakmayın. Kedim vefat etti. 3 gündür yoğun bakımda yatıyordu. Şimdi bir diğer kedim de hasta. O ölen kedinin kardeşi de hasta. O da aynı şekilde o da yoğun bakımda yatıyor. Uykusuzum, moralim bozuk, o da ölecek diye. Yani anlatımda bir bozukluk olduysa şimdiden kusura bakmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Tamamen bilgilendirme amaçlı çektim. Şimdiden kusura bakmayın anlatımda bozukluk olduğu için. Hepinize iyi seyirler.